Ah, acaba beni güzel buluyor mu? Ah. Ah, Sulina, burada ne işin var? Artık senin devrin bitti Kulina. Sıra bende. Neler söylüyorsun? İşte bunu söylüyorum. Ah, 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 ah.
<laughs> Tamam mı?
Dipsiz kuyu boyladı bile. Ah, ah, ah. Olamaz. Dipsiz kuyu.
<laughs>
Buradan tek başına çıkmam imkansız. Yardım edin. İmdat. Yardım edin. Ah. Buradan, buradan nasıl çıkacağım? Ah.
Tamam. Şimdi seni kimse görmeden Kulina ol bakalım.
Nasıl oldu?
Harika. Muhteşem. Ben bile ikinizi ayırt edemezdim.
Kes.
<laughs>
Yarından itibaren oyuncaklar dünyasında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu ne be?
Merhaba. Nasılsınız Başperi Kulina? <laughs>
Bilmiyorum. Sıkılıyorum Şoker. Bu havalı hayat bana göre değil.
İnanamıyorum sana Sulina ya. İstediğini yapabilirsin artık. Biraz hayal gücünü çalıştır. E, mesela şu anda sarayın önüne mavi ormanı getirtebilirsin. <laughs> Oyuncaklar ne güne duruyor?
Nasıl?
He?
Bak, bu iyi fikir. Hadi git söyle onlara, mavi ormanı buraya taşısınlar.
Oldu bil. E, e, şey, e, Nana'nın insan olması için gerekli olan imzayı atmayacaksın değil mi Sulina?
Ay tamam dedik ya. Hadi şapşalak yıkıl.
Saygılar, saygılar.
Yürü be sen de.
Tembel oyuncaklar. Durun bakalım. Heh. Kulina hemen mavi ormanı buraya taşımanızı istiyor.
Nasıl yani?
Sağır mısınız? Heh. Mavi ormandaki ağaçları ve çiçekleri buraya taşıyacaksınız.
Ama bu aylar sürer.
Hah. Ah, o halde bir an önce başlayın. Hah.
Şaka mı bu?
Hayır canım. Değil. Hadi sallanmayın. Hah.
Nasıl olur ya? Bu işte bir yanlışlık var.
Bunu Kulina istemiş olamaz.
Bu çok saçma. Ne demek istiyorsun sen?
Hadi, hadi.
Mavi orman buraya nasıl taşınır?
Evet. Hadi.
Ama nasıl olur öyle bir şey?
Hadi.
Ya.
Cücü.
Zavallı oyuncaklarım. Sulina'nın elinden neler çekiyorlardır şimdi. Ama neden konsey bu işe el atmadı? Oyuncaklarım Sulina'dan korkup acaba konseye bir şey demediler mi?
Kulina.
Gel bakalım. Oyuncaklar mavi ormanı taşımaya başladılar mı?
Evet Kulina. Ama bu oldukça uzun zaman alacak. Yani bundan emin misiniz?
Kararlarım ne zamandan beri sorgulanmaya başladı. Şapşal asker.
Şapşal asker.
Şey e, efendim ondan değil de şey...
Şş, oyuncakları söyle. Dinlenme ve eğlence saatleri kaldırıldı.
Hı?
Çalışsınlar biraz. Yıllardır yayılıp yattıkları yetti artık.
Ama Kulina şey...
Kes!
E,
Hadi şimdi git başlarında dur. Bir an önce bu işin bitmesini istiyorum.
emredersiniz Yüce Kulina.
Sulina, gerçekten harika bir başperi oldun. <laughs> E, şey, şu Nana olayını ne yapacağız? E,
Gidip dünyada bir ziyaret edeyim onu.
e, e, e.
Bakalım ukala oyuncak Nana'yı insan olmaktan vazgeçmesi için ikna edebilecek miyim? Hı?
Umarım, umarım, umarım.